Erken kapatacaktım aslında bugün ben. Dur bakalım. Çak bir beşlik oğlum. Oo, kötü bir yer. Sıkıntı bir yer. Yalnız sahte paletleri çok güzel yere attım. Yerlese çok... Kim takıntılımız? Adam. Adam Silas. Dıdıdıdın, çık, çık. Sony... Neye çarptın lan? Totem mi çarptı? Heh işte bak bu olması lazım. Mesela iki üç maç önce de aynı senaryoda sahte palet. Aga be. Çok eğlenceli ya şu oldu mu? Allah'ım çıldıracağım. Üzdü. Lan. Şşt, bırakın acını. Bırak lan. Var mı yapan hala? Replika palet gerçekten. Bir replika palette bu indirir mi arkadaşlar? Bence indirdi bile. Bence indirdi bile. Sahteydi. Abi Adam mı orada? Sana vuramıyorum ki ben ya, Allah kahretsin. Sana vuramıyorum kanka. Bu Fadik de burada yapıyor. Niye t-back yapıyorsun bana şimdi? Ne t-back yaptı? Arkama biri koştu galiba. Freddy kabus yaşatıyor. Şu güncellemeden sonra iki buçuk geri gitmesi çok güzel olacak ya bu arada. Neyse buna ama beş nişan olmuş abi. Vuramam ki ben buna ya. Maalesef vuramam buna ben. Ona kaldırsın artık, bir şeyler yapsın. Şuraya gidelim. Hmm, yaralı can yapmak. Büyük cesaret. Tanımak isterim. Tanışmak isterim. Kapatalım. Kum torban var mı? Kötü oldu. Vay terbiyesiz vay.
Hadi'yi görüyor musun sen hareketleri? Paleti düşürüyor. Orada can yapıyor bir daha. Terbiyesiz seni terbiyesiz. <clears throat> Haha. Çok iyi ya o haha demesi. Şu bitiyor değil mi? Aa bitmemiş hala bu. Büyük ihtimalle bitmek üzere bu. Aa bitmemiş. Hmm. Bunu salmışlar demek ki. Onu kim kurtardı? Aa Steve öldürdüm oğlum seni. Sahte palete doğru koş yavrum. Oradaki palet de kırıldı, geçmiş olsun. Ha, aynen. Dön öyle bakayım öyle. W A S D ile. Ha, zort oldun galiba orada be. Orada palet yok. İndir bakalım onu yavrum. Hop. Gel gel. İşte bu yüzden kandırıkçı arkadaşlar. Şunu yapıyor olabilirler. Merhaba. Sen oğlum. Sen beni bloklayamazsın. Ciguliyim ben. Beni biraz bloklaman zor kardeşim. Aha yine sa- Abi sahte palet ne çalıştı be? Vallahi ne çalıştı ha. Ne oldu? Buffladılar mı bunu? Ne oldu böyle? <laughs> Çok eğlenceli ya. Şuna bir çanak atmamız lazım. Vay sarışın. Aa yok öyle şeyler. Öyle şeyler yok. Öyle şeyler yok. Bastım E'ye. Yetiştiremedi. Mahzen. Güzel. Burası başa sarmış arkadaşlar. Rage güzel ya. Eğlenceli, fena değil.
Güzeldi. Bak pop işte abi. Düşünceli kurbanın işi farklı bak. Adamı görüyor musun bak? Böyle olacaksınız arkadaşlar. Reis orada tekrar çanak vurayım diye dokundu yani mesela. İşte bize böyle kurbanlar lazım. Ben olsam onu yapmazdım bu arada o hareketi <laughs> çünkü takıntılı yerine seni kovalamak istiyorum zaten. Hani takıntılıyı kovalamak istemiyorum. E tuşu çıkarır mı seni çıkarmayacak. E tuşuna bastı bu arada. Orada bir takıldı ya. O kadar da değil kanka. Hani E'ye basınca da hayalet olup arka tarafa geçemiyorsun. Şunu da bakalım. Aslında orada grablemiştim ben ya. Neyse. Bamboozle. Sahte palet. Dur bakalım düşürecek mi <laughs> sahte palet? Dur bir zort olsun. Çok iyiydi ya. <laughs> Zort Freddy oldu arkadaşlar bu gerçekten şu an. Çok eğlendim ya. Hmm, o bitti. Fadik sen onu yaptıktan sonra buraya mı yılanladın yoksa bakayım? Kokun geliyor sanki buralardan bir yerden. O gitmiş bile. Hızlı görüyor musun adamlar? Dolaba girdi bak. Black Dark teşekkür ederim. Bodoslaman var, Decisive mi? Beklerim. Çık lan dışarı. Çık dışarı. Şşş. Çık.
Yavaş çıkıyor ki. Sırtımı alayım decisive atmak için arkadaşlar. Orada yavaş çıkıyorsun. Katil vurduğu zaman direkt otomatik şey yapıyor. Ka- bu arada Kate burada. Ee, alıyor sırtına. Aman Anadolu çocuğu yiyecek mi sizce? Bence yemeyecek. Kate burada bir yerde. Paletin orada büyük ihtimalle. Burada mısın? Değilsin. Çok sürüngen ya. Çalılarda da bekliyor olabilir. Çok sürüngensin sen. Hmm. Dolapta olma ihtimali var mı acaba? Kanka burada da iyileştirmezsin gerçekten ya. Onu düşür bakayım. Dur dur şunu da düşürtelim mi? Zor. Abi hangisini düşürse gitti bu arada. Çok iyi ya. <laughs> Paletlere bakar mısınız? Sahte paletlere. <laughs> Bak bak bunu da bitirmiş serseri ha bir yandan. Aa Kate buldum galiba bu sefer sana. Çok sağlam yılanlaman lazım bu sefer kurtulmak için. Abi nasıl bir Kate sen yılansın ya? Heh gördüm tamam. Adam çıldırdı ya. Gel kız buraya. Aa! Gördün yılanı değil mi? Mükemmel fake'çisin sen ya. Oradan atlayamam. Oradan tekrar atlar. Atlarım. Oradan paleti devirecek şimdi. Aha zort oldu orada. Pencere kapalı. Şimdi buraya geçeceğim ki arka tarafa doğru kovalayayım bunu. Anladınız mı? Çünkü diğer taraftan oradan kovalarsam buraya doğru gidecek. Diğer ters tarafa sürmem lazım ama. Mantığı anladınız değil mi? Ah be. Dene, elinden geleni yaptın kardeşim. Yapacak bir şey yok. Tarifin teşekkür ederim Prime'den kullanıcısı. Kapak şekli çıksaydı alırdı. Çok eğlendim ya. Bu sahte palet Freddy acaba bu avantaj alınca paletlerin sayısı mı azalıyor? Ne oluyor? Anlayamadım yani. Bu arada. Hiç palet kırmadan palet şey yaptım. Döşedim yani haritayı. İnanılmazdı abi. Uzun zamandır bu kadar keyif almadım Freddy'den. Bunu belki YouTube'a atabilirim. Ne diyor? You are a worthless piece of garbage.
What do you mean, brother? Even your family despise your sorry ass. O ağır konuştu. Kalbim kırıldı şu an. Öyle de öyle konuşma kanka. Sensin o kanka. Sensin. You tunnel and camp. <laughs> I hope you rot in hell. Abi cehennemde falan çürürsün diyor bize. Ayıp ya. Başka yok mu kavgada kimse? Bir tek bu mu kaldı? Dark Phoenix. Adam. Why so serious, brother? Bakayım Adam Adam canavli atamadı bana değil mi? Ondan kızdı o ya. Aa, çıkmış. Dark Phoenix. Bak görüyor musun çakal? <laughs> O neye kızdı biliyor musun? Dolaptan yavaş çıktı ya. Vurdum düşürdüm ya onu. Direkt sırtımı almadım. <laughs> Ona tilt oldu büyük ihtimalle. <laughs> İnanılmaz ya. Serseri almış kendini kanıtlayı. Yapmışsın metabolü zırlıyorsun sonra. Yalnız en fazla puan da o yapmış ha. Çünkü neden? Bu yüzden kendini kanıtla arkadaşlar. Siz de alın. Hayvan gibi kan puanı kazanın oyun sonu. Cidden iyi kastırıyor ya. Çok kızdı ya. Adam bütün öfkesini, adam cehennemde çürü dedi bize. Ailen dedi sana sahip olduğu için üzülmüştür diyor. Acayip ağır konuştu. Şu an nasıl uyuyacağım şu an bugün bilmiyorum gerçekten. Söyledikleri çok dokundu bana.